Merhabalar, hoş geldiniz kanala. Ee, bayağıdır bu kanalımdayım. İsmim Burçak. Kanalım kolektife açık. Yani hemen hemen herkes izleyebilir, dinleyebilir. Ee, dinleyenlerin, izleyenlerin yaş durumu, cinsiyet durumu, ilişki durumu hiç fark etmez. Ee, buradaysan kendine uyanı seçip al. Ee, kolektifte ne sana uyuyorsa, evet bu bana çok uyuyor, evet bu aklımdaki kişiye çok uyuyor, evet üçüncü kişiye çok uyuyor, ee, evet işte ona buna çok uyuyor. Yani e, hemen hemen her şey için aslında alabilir, dinleyebilir, niyet edebilirsin. Fakat e, enerji sana geçsin istiyorsan, çünkü e, bu tip açılımlar geçmişi, şu anı ve olası yakın geleceği de gösteren, söyleyen, ipucu veren e, açılımlar olabiliyor. Bazen çıkabiliyor yani. Sen de bu enerji bana dahil olsun, aklımdaki kişiye dahil olsun, işime dahil olsun, işte ona buna dahil olsun, neye niyet ediyorsan, niyetime dahil olsun diyorsan, e, enerjime, niyete dahil olmak için beğeni, güzel yorumlar, abonelik, paylaşımlar yaparsan niyetime dahil olursun, kolektifime dahil olursun. Yapanlara teşekkür ediyorum. E, şimdi bugün aklındaki kişi e, pasif mi kalacak yoksa cesaretli mi olacak? Ne konuda olursa olsun, hani e, ya bu kişi hep böyle pasif mi kalır yoksa bir cesaretli olacak mı bu diyenler dinleyebilirler, izleyebilirler. Aklındaki kişiyi niyet alıp. Evet, e, bu arada benden bireysel danışmanlık WhatsApp üzerinden alabilirsin. Kampanyalarım var. E, bireysel danışmanlıkta kaçırma kampanyaları benden. Tarot, katina, e, konuşturma kartları danışmanlıkta da çekiyorum ve sadece zaten danışmanlıkta sen ve senin aklındaki kişi oluyor. Ama burası bütüne ait. Burada hemen hemen herkesin enerjisi aktif. Burada sen kendine neye uyumlandıysan onu seçip dinleyip alıp uyumlandım deyip e, kabul edeceksin. E, enerjiye, niyete dahil olmak için de beğeni, yorumlar, abonelikler yapacaksın. Yapanlara teşekkür ediyorum. Yapmayanlar enerjime, niyetime çünkü e, dahil değiller. E, evet, aklındaki kişi cesaretli mi olacak yoksa pasif mi kalacak? E, bu konuda bir açılımla gelmek istedim. Aklındaki kişi cesaretli mi olacak yoksa e, pasif mi kalıyor bu kişi? Ne yapacak yani? Beklediğin neyse ondan adım beklersin, iletişim beklersin, görüşmek beklersin. Ee, her şey <laughs> olabilir yani. Aklındaki kişi pasif mi kalacak yoksa cesaretli mi olacak? Pasif mi kalacak? Cesaretli mi olacak? Pasif mi kalacak? Şuradan çıkayım. Cesaretli mi olacak?
Aklındaki kişi pasif mi kalacak? Cesaretli mi olacak? Pasif mi kalacak? Cesaretli mi olacak? Pasif mi kalacak? Şu gelmek istedi. Cesaretli olacak. Pasif mi kalacak? Cesaretli mi olacak? Şöyle biraz düzleyelim. Ayarlayacağım e, kamera açısında. Şöyle iyi gibi. Ee, aklındaki kişi pasif mi olacak yoksa cesaret gösterecek mi? Aklındaki kişi pasif mi kalacak? Cesaretli mi olacak? Pasif mi kalacak? Cesaretli mi olacak? Pasif mi kalacak? Cesaretli mi olacak? Pasif mi kalacak? Evet, şundan alalım. Aklındaki kişi pasif mi kalacak? Cesaretli mi olacak? Pasif mi kalacak? Cesaretli mi olacak? Pasif mi kalacak? Cesaretli mi olacak? Pasif mi kalıyor? Cesaretli mi oluyor? <laughs> Pasif mi kalıyor? Cesaretli mi oluyor? Aklındaki kişi pasif mi kalıyor? Cesaretli mi oluyor? Pasif mi kalıyor? Cesaretli mi oluyor? Pasif mi kalıyor? Şu gelmek istedi. Cesaretli mi oluyor? Pasif mi kalıyor? Cesaretli mi oluyor? Pasif mi kalıyor? Aklındaki kişi pasif mi kalıyor? Cesaretli mi oluyor? Pasif mi kalıyor? Şu gelmek istedi. Şu gelmek istedi. Cesaretli mi oluyor? Pasif mi kalıyor? Cesaretli mi oluyor? Bakalım. Cesaretli mi oluyor? Pasif mi oluyor? Kalıyor, <laughs> oluyor. Evet, e, buraya kadar ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada olanlar başlıyoruz. E, hazırsanız. Bakın cesaret mi gösterecek yoksa pasif mi kalacak? Yani cesaret gösteremeyecek mi? Bakalım ne, ne yapacak? E, diyor ki evet ben bir e, emek veremedim. Yapamadım yani. Oldurmaya çalıştı belki yapamadı. Ya da e, sözsel olarak oldurdu, eylem olarak yapamadı.
Hani yorgunum diyor. Yeteri kadar diyor emek veremedim. Yeteri kadar e, uğraş vermedim. Aslında e, benim yapmam gerektiğini, benim çabalamam gerektiğini biliyorum. Ama yapmadım, yapamadım dedi ilk kartta. Ve e, benim dedi ilişkiye dair bağlı, bağımlılığım e, olsun istendi. Belki siz ondan bağımlılık istediniz. Belki aranızda çok bağımlılıklar vardı. Bağımlıydınız birbirinize ilişki anlamında. Hani ya da evet sen bana bağımlı kalan biriydin diyor. Ee, ben diyor bir şeyleri kendi zihnimde yarattığım şekilde gerçekleşeceğini varsaymak, zanda bulunmak, zannetmek, önyargılı davranmak, sonuca dair tahmin yürütmek. Böyle e, hep bir şeyleri sandım, zannettim diyor. Aileyle alakalı sorunları olabilir. Kendi bireysel ailesi, evliyse onunla, sizinle evliyse sizinle, e, sizin ailenizle olabilir. Aile içi mevzularım var diyor. Gizemli olan bir e, sürecin peşine düşüyor. Gizemli olan süreçleri varmış. Gizemli olan olayları, sırları varmış. Ve e, arada bir küskünlükler oldu diyor. Arada küskünlükler oluştu diyor. E, bir de kış ayına dikkat çekmiş arkadaşlar. Kış ayında bir şeyleri yapmak istiyordu, yapamadı, söz verdi, olmadı ya da kış ayını erteledi e, gibi gibi bir durumu var. Ve beklenmeyeni bir beklemeye hazır olun. Çünkü bir şeyler mayalanıyor ve ivme kazanıyor. Mayalanmak kartıyla mayalanma aa, geldi. Yani bir şeyleri diyor işte dediğim gibi yapmaya çalıştım. Hani burada değnek yedilisiyle e, yani ama tam tamamıyla yapamadım, bütünüyle yapamadım. Ee, geri çekildiğimde kendi içine dönmen, kendini büyümene ve iyileşmene odaklanman gerekiyor dedi. Evet. Söylemek istediği de buymuş arkadaşlar. Peki. Devam ediyoruz. Aklındaki kişi cesaret mi gösterecek yoksa pasif mi kalacak? Yani cesaret gösteremeyecek mi? Yani bu arada şuranın kartı da geldi ama ben hemen şöyle koyayım açmadan <laughs> çekerken. Ne demiş? Ay, ay kartı ters atmış. Diyor ki benim üzüntülerim var, bunalımlarım var. İyi hissetmiyorum kendimi. Ee, sıkıntılarım var diyor. Hani psikoloji olarak, manevi olarak, e, ne bileyim sorumluluklardır, hayat gayesidir. Ama ben iyi değilim ki diyor hani. İyi değilim yani. E, kendisini karanlığa, melankoliye, karamsarlığa birazcık bürütmüş, kapatmış. Ve diyor ki aramızda ruh eşliliği vardı. Sen benim ruh eşimdin. Ben bilgece davranmalıydım, olgunca davranmalıydım. Ee, ama Hakikatler ortaya çıktı. Büyük resmi gördü. Hani gizlediği sakladıkları ortaya çıkmış olabilir. Ya da kendi bir şeyleri açığa çıkartmış olabilir. E, benim diyor kendimi sevmem gerekiyordu önce diyor bak. Kendimi sevmem gerekiyordu. Ve ilahi yardım bekliyordum. E, çekip gitmemek için bir sebep var. Başından beri birbirimize aittik demek istermiş. Evet, bence çok güzel geliyor. Ben burada birazcık daha pasif kaldığını alıyorum. Hani, e, e, pasifleştiğini alıyorum. Daha cesaretten daha çok. Şu an pasiflikle gidiyor. Devam ediyoruz. Aklındaki kişi cesaret mi gösterecek, pasif mi kalacak? E, bir dakika. Şöyle tarot vardı önce. E, Kupa Kraliçesi de birazcık e, şeydir arkadaşlar ya. Hani e, melankolik, yine tekrar edeyim. Bunal, bunalmak, bunalıma girmek, depresyona girmek, derbeder olmak, ne bileyim içkiye, alkole kendisini vermek. Hani ee, bir şeyleri böyle üzülerek geçiştirmek, üzülmek daha çok. Yani yine böyle şu üç kart pasifliğin dibi aslında. <laughs> Hem pasiflik hem de dipte. Dipte bu kişi şu anlık. Dipteymiş. Ve e, diyor ki aramızda geçmiş yaşam ilişkisi vardı. Ee, evet, uzlaşı yapmak istedim. Uzlaş yapmam gerekiyordu. Uzlaşı yapmamız gerekiyordu. Ben diyor adaleti yaşıyorum. İlahi adaleti e, yaşıyorum. Ve bireysel menfaatlerime öncelik verdim. Ee, yani benim diyor bereketim olması gerekiyordu bir şeyleri yapmam için. Hani bereketimin iyi olması gerekiyordu. Ya da seninle belki bereketleniyordu. Sen bana bereket getiriyordun gibi bir düşünceye sahip olabilir. Ve pişmanlıklarım var dedi. Bak pişmanım dedi. Pişmanlıklarım var. İki tane kart gelmiş. E, git önce kendini bul ki beni bulabilesin. Ben sana geri dönmeden önce kendine odaklanman ve kim olduğunla barışık olman gerekiyor. Ee, daha önce tanıştığımızı ve sonraki yaşamda ve ondan sonraki her yaşamda sana geri dönüş yolunu bulacağımı bil demek istermiş. İki tane gelmiş şansınıza vallahi. Burada da pasiflik ve hatta dipte görüyorum <laughs> yani. Ee, peki yine de buraya evet uyumlandım. Aklımdaki kişi de uyumlandım, e, aldım kabul ediyorum diyenler beğeni, güzel yorumlar, paylaşımlar, abonelikler yaparsa teşekkür ederim. Yapanlara teşekkür ediyorum. E, niyetim, enerjim onlara dahildir. Ama devam ediyoruz. Bu böyle bitmedi. Göreceğiz yani. Ne olacak bu? Ne yapacak? E, edecek mi pasiflik? Hani şu dipten çıkacak mı? E, ne yapacaksın yani?
Ben diyor savaşmaktan yerine kaçmayı <laughs> aslında seninle savaştım diyor. Hani mücadele etmek yerine seninle savaşmayı seçtim. Ayrıca mücadele etmek yerine de kaçmayı seçtim. Hem de nasıl bir kaçış biliyor musunuz? Egoca, egolu, egoistçe bir kaçış. Ego yapmış, kılıç çekmiş yani. Hem egolu hem de kaçıyor. Öyle bir enerji attı yine kendisi. Ve aramızda dedi çok büyük tutku, tutkular vardı. Ama aramıza bak düşmanlıklar girdi. Düşman olduk birbirimize. Ee, geleceğe dair planlar yapmak istiyorduk. Benden beklediğin buydu. Belki de yapmıştınız. Ee, ha- hakimiyet. Evet bak tam da demek istediğim şey hakimiyet. Cesaret, hakimiyet ister. Tam gelmiş. Yani kartlar da bazen öyle güzel geliyor ki. Burayı dinleyenler zaten ee, yani anlayacaklar. Ne diyor? E, sahibi olduğunuz alanınızı başkalarına gözdağı veriyor. Rakiplerinizi geride bırakabilir veya sadece sakince gözlemleyebilirsiniz. Yani hakimiyet kurması gerekiyordu. <laughs> Sadece cesaret de değil, hakimiyetin onda, yani kontrolün onda olması gerekiyordu. Bak, ya şu gelen kartın güzelliğine bak. Ama neymiş? Yorgunmuş. Ben diyor yorgunum. Ee, sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın e, yankılarıyız. Yani sözleri güzel ama eylem yok, yorgun. Bak yine pasiflik. Oysa hakimiyet elinde olsa, hakimiyetçi olsa yani cesaretin anasının gözünü de, delermiş yani. <laughs> Devam ediyoruz bakalım. Sağ gösterip sol vurabiliyor enerjiler. Ay, kılıç e, dokuzu sattı ya. Diyor ki ben geceleri uykusuzum, yorgunum, böyle içimde ızdırap yaşıyorum. Yani bunun yaşadığı zor şeyler varmış arkadaşlar. Ağlıyor, <laughs> ediyor, böyle e, isyanlar ediyor, pişmanlıklar, keşkeler gerçekten varmış bak. Hani yalnız hisseden biri olabilir kendisini. Böyle e, üzgün, yine tekrar ediyorum, üzgün yani üzgünlükten artık şey olmuş böyle üzüle üzüle hani e, gece gündüz üzülüyor olabilir. Yani bilmiyorum bedduanızı mı yedi acaba? Ve e, senle barışmak istiyorum dedi bak. Cesaretim olsa ya da hani cesaret mi göstereceksin? Barışmak isterdim dedi. Şuraya düştü kartı. Ama bak şurada da gelmişti düşmanlık. Burada da farklı bir kartla geldi. Düşmanlık. Çok büyük düşmanlıklar etmiş olabilir. Sizi kendine düşman etmiş. Ne bileyim ben ailesini size, sizin ailenizi onun ailesine, onun ailesini, sizin ailenizi ona. Hani birbirinize düşman etmiş olabilir. Çevrenize, arkadaşlarınıza ya da en büyük düşmanlığı ikinize yapmış.
Çaresiz kaldım diyor. Bak, çaresizlikler içindeyim diyor. Yani çaresizdim diyor. Ve e, bir dilek tut, söyle olsun. Yani dileğim sensin gibi bir şey söylüyor herhalde. Ve burada aramızda diyor çok büyük bir çekim var. Aşk ve şehvet var. Biliyorum diyor. Bak sana dair de aşkım şehvetim de vardı diyor. E, iki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekirmiş. Öyle diyor. Değişik hatta. Yani e, şu gelen kılıç dokuzlusu da yok yani. Sıfır. Sıfıra sıfır. Elde var sıfır. <laughs> Peki devam ediyoruz. Sonuna kadar soracağız bunu. Cesaret göremedik. Ay ben diyor nasıl cesaret edeyim? Aramıza üçüncü <laughs> kişiler girdi. İhanetler, aldatmalar girdi. Yani şeytanlar girdi. Aramız bozuldu. Ee, girdi de girdi diyor bak. Ne bileyim ben. Çok kötü negatif olaylar girdi diyor. Yani. Ama inancı varmış. İnanç konuları attı. Dedikodular girdi aramıza diyor bak. Senin dedikodularını kendisi de yapmış olabilir. Gurur yapmış. Gururluymuş bir de. Üzerinde tahakküm kurmaya çalışmış. Yani şurada haki şey dedik ya. E, dur bir daha okuyayım. Hak, hakimiyet. Hakimiyeti senin üzerinde kurmaya çalışmış sadece. Ve e, ruh eşimsin diyor yine. Anladık. Ama bilinmeyen, onu korkutan şeyler varmış. Korkuyormuş bak. Korkuyorum dedi. Ee, sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin diyor. Risktin diyor ve ben risk alamadım diyor bak. Cesaretli olamadım. Aramıza çok büyük engel girdi, şeytan girdi. Ya burada böyle attı vallahi. Buraya kadar <laughs> pek olumlu bir şey maalesef yok. Son kartları artık okuyacağız. Ee, lütfen enerjiye, niyete dahil olmak için olumsuz da olsa sağ gösterip sol vurabiliyor. Belki de hep olumsuz da olabilir. Olumsuz da olsa burada alman gereken bir şey vardır. Belki e, şu an zamanı değildir. Yani aklımdaki kişinin de belki uğraştığı çok büyük şeytan, şeytanlar vardır. Hani illa sizin aranıza girmiş demeyeyim. Onun e, uğraştığı kişi kişiler de olabilir. E, peki son kart. Cesaretli olacak mısın? Yani şu e, hakimiyeti kuracak mısın? E, benim üzerimde değil sadece. Çünkü burada diyor ki senin üzerinde kurmaya çalışıyordum. Hayır. Biz bunu sormuyoruz. Biz ilişkide, evliliğinde neyse bu konuda bir eylemle cesaretli olacak mısın? Bunu soruyoruz.
Ay. Yok ya arkadaşlar, bu ne? Kılıç onlusu attı. Kılıç dokuzlusuna kılıç dokuz onlusu. Sürünüyor yerlerde, kılıçları yemiş, ölmüş. Böyle ölmekten beter olmuş bir, yani böyle bir ay şey olmuş ya. Dar bederliğin dar bederliği olmuş. Bu ne olmuş? Hani böyle bir şey yok ya. Yani baksana, sanki cesaret dedikçe bu, ay ben diyor nasıl cesaret edeyim, benim kalkmaya gücüm yok ki, bir sürü sırtımda kılıçlar, şeytanlar, onlar bunlar, uykusuz geceler, gündüzler. Hani ben diyor e, karanlıklardayım, öldüm öleceğim, ölüm şeyindeyim yani, yara almışım. Kendisini de suçluyormuş ama evet diyor, suçluyorum. Suçlamaları da kabul ediyormuş bak. Belki onu çok suçladınız, haklısın diyor. <laughs> Teslimiyet. Ben diyor boyun eğdim, pes ettim. Ama hesaplaşmalar, yüzleşmeler yapmak istiyormuş. Ve benim diyor maddiyata <laughs> ihtiyacım var güçlü olmam için. Hazine. Çok büyük bir maddiyata ihtiyacım var ee, diyor. Ve toksi, toksisite, zehirli arkadaşlıkları aranızda mesafe oluşturuyor ve ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor. Evet, resmen toksik birisi olmuş ve toksikleştirmiş gerçekten de. Bu kart da çok iyi geldi. Ve e, sonsuza kadar birlikte olmak için yaratıldığımızı biliyorum. Beni kaybedemezsin. Sonsuza dek seninim diyor. Yani. Almadım arkadaşlar. Cesarete dair cesaretin C'si yok. Son iki kart artık umudumuz. Bakalım şok mu edecek? Aa mı diyeceğiz yoksa ya mı <laughs> diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Cesaretli olacak mısın? İlişkide, evlilikte neyse. Yani. He, aile içi mevzular var diyor arkadaşlar. Aile karışık ya. Ailesi istemiyor olabilir, sizin aileniz istemiyor olabilir. Ya da istiyordu ama bir şekilde aranız bozuldu hani yine. Ya da onun ailesiyle arası bozuk. Maddi şeyler olabilir ailesiyle alakalı aralarında gibi gibi. Aile var diyor. Ee, sen diyor çok cazibelisin. Belki de hani başkasıyla evlenmiş olabilir. Ya da siz başkasıyla evlenmiş olabilirsiniz. Kartlar atıyor durmuyor da elimde. E, gizemler var diyor. Bak sakladıkları sırlar var. Gizemler var. Şahsi meseleleri var. Kara büyü yapıldı. Aslında ben bunu şeytan kartında söyleyecektim ama üçüncü kişilerin ya da işte kötü güçlerin büyüleri oldu üzerimizde. Güven ve anlayış vardı aramızda. Hani ya da e, güven ve anlayış sağlamam lazım diyor benim cesaret edebilmem için. Bana güvenmen lazım diyor. Ve e, yani ben diyor e, Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Bu özgünlüğünüzün, özgünlüğünüzün ilk adımı. Ha, özgün olması lazımmış bunu yapabilmesi için. Ve e, bak tekrar hazine kartı gelmişti. Ha, beklenmeyen, ben bereket falan okudum. Pardon. Beklenmeyen cevaplar geliyor. Geldiğinde çok geç olabilir ya da çoktan yola devam etmiş olabilirsiniz. Ha, ben diyor geldiğinde çok geç olabilir, sen çoktan yoluna bakıyor olabilirsin diyor. Hani artık yani. Ee, bir gün bütün parçalar birleşecek ve yaşadığımız her şeyin nedenini anlayacaksın dedi. Allah'ım yarabbim, şu konuşturma kartları var ya gerçekten. Beni bazen bende ne diyor, çok güzel ya. Nedenini anlayacak mısın? Yani son kart artık. Ee, son kartı okuyacağım. Bakalım, bilmiyorum. Çok iyi olacağız mı acaba? Ay hayır ya. Maalesef arkadaşlar. Şimdi iki seçenek sunacağım. Bir, artık diyor yıkıldık, bittik, bunun bir dönüşü yok. Biz bittik diyenler var. E, kolektifte. Siz diyebilirsiniz hayır hani e, gelse de istemem artık o benim için bitti. İki, bu kişinin gelebilmesi için yıkım yaşaması gerekiyor. Bir şeyi bitirmesi, bir şeyi yıkması gerekiyor arkadaşlar. Aile olabilir. Evliyse evliliği olabilir. Evliyseniz ne bileyim ben aile içinden bir şeyler olabilir. Belki iş değişimi, şehir değişimi, yeni bir düzen, e, risk almak maddiyat konusunda e, gibi gibi. Yani bu da olabilir. İki seçeneği de sunuyorum. Tamam. Ee, ya kendisi yıkım yaşayacak, ya siz zaten bitmişsiniz, ya da bir şeyi yıkıp bitirecek. Ee, ve bu o kişi olabilir diyor. Yani diyor ki aradığım aşkı tanışmıştım ben zaten. Ve e, ruhu karanlık gecedeymiş zaten. Gelen kartlarda da gördük. Evet, iyi değilmiş yani arkadaşlar bak. Yasta gibi bir şey sanki hani. <laughs> Kendi yasını mı tutuyor, ne yapıyor? Benim diyor direnmem, mücadele etmem lazım diyor bak. Anlamış yani cesaretli olması için. Ee, tartışmalar diyor yaşayabiliriz ya da çok yaşadık. Ve e, inancı varmış. İnancımın diyor olması lazım öncelikle. Evlilik hatta sizinle evlilik istiyordu ya da evlendi ya da siz evlendiniz başkasıyla. Bilmiyorum çünkü yıkılan kule var burada. Belki siz evlendiniz, yıkıldı. Ya da o evlendi, yıkıldı. Ya da seninle evlilik istiyor. Hani geleceğim diyor.
Bir şeyleri bitirip yıkıp ve seninle evleneceğim. Yani hangisi işte seçeneklerden hangisi olursa burası kolektif. Şimdi bireysel olsa net çıkıyor. Ama kolektifte net çıkmıyor. Yani herkesin burada kim bilir kaç kişi dinliyor, izliyor. O yüzden sen kendine seçini alacaksın burada. Seçenekleri sunuyorum. Seni seçerdim. yüz yaşımda, yüz dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur ve seni seçerdim diyor. Allah razı olsun. <laughs> Yıkılan kuleyle öyle bir enerji aldım. Net vermedi yani arkadaşlar. Bunun cesaretli olabilmesi için ya yıkım yaşaması gerekiyor, bitirmesi gerekiyor. Ya kendi bir yıkım yaşayacak, hani kendi yıkılacak, zaten yıkılmış yıkıldığı kadar da. Ya da diyor ki biz yıkıldık bittik. Hani e, bu yıkımı belki de toparlamaya çalışacak. İşte belki de e, bunu nasıl yapacak? Çat evlilikle yapacak. E, evliyse evliliğini bitirecek. E, ne bileyim, siz evlendiyseniz ondan da korkuyor olabilir. Hani o da olabilir. Diyor ki sen evlendin, artık biz bittik, yıkıldık. Yani tek bir e, net bir seçenek çıkmadı. Normal çünkü kolektif bakım. Dediğim gibi sen hangisi, hangi seçenek, hangi hikaye seninse aklındaki kişiyle ona niyet alıp uyumlandın. Böyleydi. Enerjiye niyete dahil olmak için beğeni, yorumlar, abone, paylaşımlar yapanlara enerjim, niyetim dahildir. Bireysel açılım WhatsApp üzerinden alabilirsin. Kampanyalı. Ee, Instagram var, takip edebilirsin. Arkadaşlar tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.